Diyanet Akademisi'nin kurulmasına ilişkin yasa teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Görüşmeler sırasında AK Parti Ankara Milletvekili Emrullah İşler'in konuşması tansiyonu bir anda yükseltti.
Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na çıkaran Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki bir damar, dine karşı olan bir damar zamanla bu kanunu işlevsiz hale getirmiş ve Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu uygulatmamıştır. Bunun altını da çizelim.
Diyanet Akademisi'nin kurulmasına ilişkin yasa teklifi dün Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Görüşmeler sırasında AK Partili Emrullah İşler'in kürsüdeki konuşması tansiyonu yükseltti.
bin dokuz yüz otuz kırk arası ise Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde Kur'an kursları açılıyor. O zaman bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde, içindeki bu dine karşı olan damar o zaman, ya dinleyin bakın siz. Şimdi bakınız dinleyin. bin dokuz yüz otuz iki yılında ben uygulamaları söylüyorum Sayın Altay. Bana bağıramazsın, tamam, otur dinle. Biz sizi dinledik, siz de oturup dinleyeceksiniz. Tamam mı?
İşler'in geçmişten örnek verirkenki ifadeleri gerginliği arttırdı. C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay ve C H P milletvekilleri İşler'in özür dilemesi gerektiğini belirterek oturdukları yerden tepki gösterdi.
Tamam mı? Sen otur cevabını ver ya.
Sayın Altay, Sayın Altay, Sayın Altay,
Otur cevabını ver ya. Otur cevabını ver. Burada kalktınız oturdunuz. Tamam mı?
Sayın İşler, Sayın İşler, Sayın İşler, siz de sözlerinize dikkat edin.
Tamam. Ama
Siz bir tanımla tanım yapıyorsunuz.
Meclis Başkan Vekili Haydar Akar'ın İşler'i uyarmasına rağmen gerginlik devam edince oturuma ara verildi. Aranın ardından AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş söz aldı.
Sayın Milletvekili arkadaşımız bir e, tarihi meseleyi anlatırken birkaç kere Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir kısım dine karşı damar diye ifade kullandım. Bu ifade Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde veya Cumhuriyet Halk Partisi'ni dinsiz olarak tanımlama şeklinde olması mümkün değil. AK Parti'nin bu şekilde bir görüşü, kanaati yoktur.
söylediğini hatırlayınız.
Elitaş'ın konuşmasının ardından Emrullah İşler konuşmasına kaldığı yerden devam etti ancak gerginlik bitmedi.
Cuma namazına gitmek, Sayın, ne demek Altay ya? Sayın Altay, siz her şeyi söyleyeceksiniz. Biz burada susacak mıyız? Böyle bir şey yok. Siz her şeyi eleştireceksiniz.
Sayın İşler,
Biz burada susacak mıyız?
Sayın İşler.
Ee, burada kürsüde ayeti, ayeti kerimeler okundu. Bundan yirmi yıl, otuz yıl önce eğer bunlar okunmuş olsaydı kıyamet kopardı. Din siyasete alet ediliyor denilirdi.
Kabul edilen yeni düzenleme Diyanet Akademisi kurulmasını öngörüyor. Akademi dini yüksek ihtisas, dini ihtisas ve eğitim merkezlerinden oluşacak. Diyanet Akademisi doğrudan başkana bağlı olacak. Diyanet Akademisi, Diyanet İşleri Başkanlığı Din Hizmetleri sınıfına ait pozisyonlarına atanacak adayların mesleki eğitimiyle hizmet içi eğitim faaliyetlerini ve yurt dışından gelen din görevlilerine yönelik eğitim faaliyetlerini yürütecek. Akademi ayrıca başkanlığın görev alanı ile ilgili araştırma, yayın, konferans, panel, seminer, sempozyum ve benzeri etkinlikler, kurs ve sertifika programları düzenleyecek.
Kabul edilmemiştir. Üçüncü, e, üçüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.